iki bin yirmi beş yılı için mevduat faiz oranları, bankaların piyasa koşullarına, Merkez Bankası politikalarına ve kendi stratejilerine göre yıldız yıldız sürekli değişkenlik göstermektedir. Bu nedenle en iyi banka veya en fazla para veren banka tanımı anlık olarak değişebilir. Ancak mevcut verilere göre Temmuz iki bin yirmi beş itibarıyla genel bir fikir edinebiliriz. Güncel durum ve genel eğilimler. Mevduat faizleri, Merkez Bankası'nın faiz politikalarıyla doğrudan ilişkilidir. Son dönemde Merkez Bankası'nın adımlarıyla T L mevduat faizlerinde yükseliş eğilimi görülmüştür. Özellikle dijital bankacılık kanalları veya yeni müşteri kampanyaları kapsamında daha yüksek faiz oranları sunulabilmektedir. Yüksek faiz oranı sunan bankalar, Temmuz iki bin yirmi beş verileri. Elde edilen verilere göre otuz iki günlük veya daha uzun vadeler için yüksek mevduat faizi sunan bazı bankalar ve oranları şu şekilde öne çıkmaktadır. Anadolubank, özellikle otuz iki gün vadeli elli bin T L mevduat hesabı için yüzde elli üçe varan faiz oranıyla dikkat çekmektedir. Fiba Banka, kiraz hesap, yüzde elli ikiye varan faiz oranları sunabilmektedir. C E P T E T E B, yüzde elli iki faiz oranıyla öne çıkmaktadır. Odea Bank, yüzde elli bir faiz oranı sunmaktadır. I N G Turuncu Hesap, yüzde elli bir faiz oranıyla cazip seçenekler arasında yer almaktadır. Akbank, yüzde elli civarında faiz oranları sunabilmektedir. Q N B Finansbank, bir yıllık T L vadeli mevduatta yüzde kırk sekiz seviyesinde oranlar sunmaktadır. Garanti B B V A E vadeli hesap, yüzde kırk sekiz virgül elli faiz oranları sunabilmektedir. Önemli notlar. Bu oranlar genellikle belirli bir vade, örneğin otuz iki gün veya bir yıl ve belirli bir ana para miktarı için geçerli olabilir. Birçok banka, yeni müşterilerine özel, ilk defa mevduat hesabı açanlara veya mobil bölü dijital kanallardan işlem yapanlara daha yüksek faiz oranları sunar. Faiz oranları günlük olarak değişebilir. Bu nedenle en güncel oranları öğrenmek için doğrudan bankaların resmi internet sitelerini veya mobil uygulamalarını kontrol etmeniz en sağlıklı bilgiyi sağlayacaktır. Mevduat faizlerinden stopaj, vergi kesintisi uygulanır. Vadeye göre bu oran değişiklik gösterir. altı aya kadar yüzde on, altı ay bir yıl arası yüzde yedi virgül beş, bir yıl üzeri yüzde beş. En iyi bankayı seçerken nelere dikkat etmelisiniz? En iyi banka kişisel ihtiyaçlarınıza göre değişir. Faiz oranının yanı sıra şu faktörleri de göz önünde bulundurmalısınız. bir. Faiz oranı. Tabii ki en önemli kriterlerden biri. Farklı vade ve ana para miktarları için bankaların sunduğu oranları karşılaştırın. iki. Vade süresi. Paranızı ne kadar süre bağlayabileceğinizi düşünün. Kısa vadeli otuz iki gün mü yoksa uzun vadeli üç ay, altı ay, bir yıl mı tercih ediyorsunuz? Genellikle uzun vadeler daha yüksek faiz sunabilir. üç. Kampanyalar. Bankaların yeni müşterilere veya belirli ürünleri kullananlara sunduğu özel kampanyaları takip edin. dört. Dijital kolaylıklar.
Mobil bankacılık üzerinden kolayca hesap açıp yönetebiliyor musunuz? beş. Müşteri hizmetleri. Herhangi bir sorun yaşadığınızda bankanın destek hizmetleri ne kadar hızlı ve etkili? altı. Ek hizmetler. Mevduat hesabının yanı sıra bankanın sunduğu başka avantajlar, ücretsiz havale, E F T gibi var mı? Sonuç olarak en güncel ve size özel teklifleri öğrenmek için ilgilendiğiniz bankaların resmi internet sitelerini ziyaret edin. Mobil uygulamalarını indirin ve vadeli mevduat hesaplama araçlarını kullanın. Mümkünse farklı bankaların müşteri hizmetlerini arayarak veya şubelerini ziyaret ederek güncel ve size özel teklifleri öğrenin.